Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta cami yapıyoruz. Ben azıcık yapmaya başladım. Şöyle göstereyim. Büyük bir cami olacak. İçine insan olarak köylü koyacağım. Buraya abdest alma yeri yapacağız. Sonra şuraya küçük bir köy yapacağız. Hmm. Oradaki köylüler buraya gelip namaz kılacak. Video çok güzel geçecek, geçecek sizin umarım. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Şuraları da hoppa diye koyalım. Şunu da böyle, Allah. Bunu yanlış koyduk. Tamam. Arkadaşlar burayı da koyalım. Az kalacak. Hmm, büyük mü olsun yani, ikinci katı olsun mu? Olursa onu diğer videoda yapacağız. Abdest al alma yerini üçüncü videoda yapacağız. Çünkü uzun sürebilir. Tam olsun. En son işte köylüleri koyacağız. Çok mu büyük oldu? Yok yok, iyi. Arkadaşlar geri geri şöyle gördüğünüz gibi bunu koyduk. Ha, ben inekten süt almıştım. Bir de koyundan yün almıştım. Hatta istiyorsanız yine bir inekten süt alayım. Köylüler için. Bakın şurada da bir koyun var, ondan da yün alayım. Zaten sanki az önce yün aldığım koyun buydu. Yeniden yün gelmiş. Bakın aldım. Artık dört tane yünüm var. Üç. Bundan az önce kestiğim için az büyümüş. Hani bir tane alabildim, yoksa iki tane falan veriyor.
Şurası boş kaldı. Camiye birazdan pencere koyarım. Tabii zamanım kalırsa. Attım. Şöyle merdiven gibi yapalım bakın. Güzel oldu. Akşam oluyor. Ben hemen şuradan gündüz. Evet. Daha ama çok yer var. Şuradan başlayalım. Evet arkadaşlar. Koyulmuyor. <clears throat> Sizinle ücretsiz moblar da deneyeceğiz Minecraft'ta. Yeni bir nerf mobu keşfettim. Onu belki yaparız. Ee, sonra bir tane böyle kamp mobu gibi moblar var. Güzel. Harika bir mob. Ve arkadaşlar, Minecraft'ı yeni yükleyenler olabilir. Mesela böyle hiç bilmeyen yükleyenler. Onlar için de Minecraft öğreteceğim. Mesela bir videomda crafting table veya yatak yapmayı öğreteceğim. Ama her videomda bir sürü şey öğretebilirim. Tamam, bakalım ne kadar gitmişiz. Tamam, güzel. Ama biz şimdi ikili ikili koyalım. Daha hızlı gidelim. Sonra yine ikili ikili koyarız.
Allah. Şuraya ben bir tane merdiven yapayım. Evet, düştüğümde oradan çıkarım. Şöyle. Arkadaşlar şu an yaratıcı moddayım. O yüzden uçabiliyorum. Mesela bunu bilmeyenler olabilir. Şöyle e, bazı telefon tabletlerde bedava Minecraft var. Ama onda böyle yaratıcı yok. Tek hayatta kalma var. O Minecraft öğrenme. Mesela bunu yapmaya, onu oynayarak, bu yoksa tablet telefonunuzda mesela böyle uçamazsınız. Hep böyle öğreteceğim işte. Hem ben öğretiyorum ki siz o diğer saçma sapan küfürlü YouTuber'ları izlemeyin diye. Böyle haram iş yapan, böyle alkol içen YouTuber'ları izlemeyin diye ben size kanalımda videolar sunuyorum. Arkadaşlar ayrıca çok önerdiğim bir kanal var. Sertaç Abi kanalı. O da benim gibi böyle Müslümanlar için videolar paylaşıyor. Hatta bazı videolarında ama bazen podcastleri var böyle onun vlog kanalında. Orada sizle eğlenceli vakitler geçiriyor. Yorumlarınızı okuyup cevaplıyor. Eğlenceli bir kanal. İzlemenizi tercih ederim. İki kanal var. Bir Sertaç Abi oyun, bir Sertaç Abi vlog. Baş bir videomuzda onun videolarını izleriz mesela. Şimdi kıralım. Bakalım ne kadar olmuş. Aa, buraları yapmamışız. Şöyle küçükten hafiften ben bir tane yapayım. İki yapacağız şimdi. Aa, ben iki tane koyuyordum en son, ne oldu? Öyle koymaya başlamışım. Şimdi fark ettim. Neyse koyalım.
Oraları iki tane koyduğumuz için altta kalmışlar. Hmm, bakalım. Tamam. Arkadaşlar birazdan da şöyle bir şey yapacağım. Şurayı hatta şimdi yapayım. Lazım olmayan eşyalarımı bırakayım. Bir tane sütüm var. Şu tahtadan alalım. Allah kapı gitti. Zaten bence de kapıyı şimdi koymayayım. Çünkü içerisini yapacağım caminin. Sonra kapıyı yine kırmak zorunda kalacağım. O yüzden kapı şimdilik olmasın. Ama hayvanların da girmemesi lazım. Tam koyalım. Kırarım sonra. Hep böyle açık olacak. Yanlış koydum. Şunları şöyle koyacağım bakın. Hı. Hep böyle açık olacak kapılar. Ama daha yapım aşamasında olduğu için yanlışlıkla şuraya kırdım. Çim blok aldım. Nerede? He. Bakın bunları böyle koyacağım. Hı. Burada gelen insanlar ayakkabılarını çıkartsın. Böyle sonra içeri girsinler diye bir sistem yaptım. Hmm. Evet arkadaşlar hız iksiri aldım. Yanında da görüyorsunuz. Arkadaşlar bizim domuzla işimiz olmaz. Domuz bırakalım biz oynarken kendi kendimize böyle oynayalım. Onu da şimdiden söylemiş olayım. Hoppa.
Şuraya da şöyle yapalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Hı. İşte güzel bir merdiven yaptım. Gün batımı. Arkadaşlar az önce gördüm nasıl yapıldığını. Şimdi kendim yapmaya çalışacağım. Allah sekiz yaptık. Bakın. Allah. Daha bir dakika. Tabletin kılıfı şey olduğu için yapamıyorum. Kılıfı bilgisayar gibi diyelim. Bakın şimdi nerede? Ha bak ilk bu. Şöyle. Allah. Yanlış yaptık. Direkt ben onu koydum. Attım. Allah. Bakın bunu tim mi? Oldu. Yaptım. Ne kadar da akıllıyım. Zaten ben çok akıllıyım. Acaba öğretmen bana matematik, biz matematik sözcüsü olduk cuma günü. Kaç verdi acaba? Akıllı olduğum için işte baya fazla vermiştir. Bakalım bununla merdiven yaparsak nasıl olacak? Tırıt. Şuraya yapmayalım. Şimdi o merdivenleri böyle kapatalım. Biz hatta şu merdiveni kıralım. Evet, şimdi şurayı kıralım.
Evet. Gördüğünüz gibi az mesafe kaldı diyorum beş yüz kez. Ama kalmıyor. Nedense. Kaç saniye bu şız? Ha, dört dakika daha var. Bakalım sekiz dakikaymış. O zaman dört dakika geçti ben onu yapana kadar. Sıçrayan iksir alsaydım altı dakikaymış ya. Daha iyi. Acaba sıradan iksirler ne işe yarıyor? Ha, süt içince geçiyordu, hatırladım. Bak düzeldi. Şunları da koyalım. Hadi çok az kaldı. Kubbesini altından yapmayı planlıyorum. Bu ne be? Sürahi bitkisi mi? Bir şuraya ekelim. Güzel bir çiçek. Yeni gelmiş sanırım oyuna. Bu da sürahi pot mu? Ne işe yarıyor acaba? Tamam. Şimdi biz burayı yaptığımıza göre devam et. Sırada altın kubbe için ne gerekiyor sizce altın? Ama işte zorlu kısmına şimdi geldik. Ay bu şeyi almışım sürekli iksiri.
Bu şimdi gittikçe böyle küçülecek. Bakın kubbeyi nasıl yapacağımı anlayacaksınız şimdi. Bunları bir birleştireyim. Tamam, şunu şöyle koyup bakın kubbeyi böyle her bu sıra olduğunda bunun gibi çaprazına koyacağım. Ay yanlış yaptık. Öyle öyle kubbe incelecek. Çünkü biliyorsunuz ki Minecraft'ta her blok kare. Kare olduğu için ne oluyor? Küre yarısını yapamıyoruz. Kubbe küre yarısı gibi. Ama üstü böyle e, üstünde küçük ilk uzun bir direk, küçük bir çubuk gibi böyle bir şey var. Yani kürenin öyle öyle diyelim. Minarede yapacağız ya buna, unutmayalım. Evet. Ben eskiden bir cami yapmıştım. Bu ondan daha iyi oldu. Şimdi bunu böyle yapalım. Evet, bakalım şu an küçülüyor gördüğünüz gibi. Aa, bir blok kırdım. Hoppa. Evet arkadaşlar, çok konuşmuyorum çünkü bir kenara gitmem gerekiyor bir yana. Şuraya onları kıracağım arkadaşlar. Tahta koyacağım oraya. Üstüne de halı koyacağım. Halı hangi renk bilmiyorum. İçinde sonraki videoda yapabilirim. Üst katla beraber.
Ay. Ben de diyorum bu niye geriye gitmiyor. Yine böyle oldu. Ama benim, benim için küçük, küçük olması önemli. Küçülsün ki böyle böyle ben de hızlıca yapabileyim. Bu video on yedi dakika falan olabilir. Ama tahminen. Şu an kaç dakika oldu bilmiyorum. on yedi on sekiz gibi. on dokuz da olabilir. Ama yirmi ikilere falan çıkacağını hiç düşünmüyorum. Yaklaştıysam videoya like atın. Yaklaşmadıysam kanala abone olun. Yaklaştıysam videoya like atıp abone olun. Yaklaşmadıysam tek abone olun. Evet. Bakın küçüldü, gördünüz mü? Koy koy. Şimdi bunu koyalım böyle. Ee, ışık da koyacağız daha içine. Uzun sürecek. Şunu da koyalım. Hoppa. Bunu benim yine şey yapmam gerekiyor. Şöyle. Ay. Kılıfını koyarken bir an elim sıkıştı. Aa, aynı yere koymuş. Küçüldü, gördünüz mü? Sonra bunların her tarafı bitti, bitti. Üstüne bir tane altın koyacağım. Kaç katlı? beş yüz katlı. Arkadaşlar, oh, bitti burası da. Şimdi bunu böyle yapalım. Bakalım. Oh, noktaya koyabilecek miyim? Zaten muhtemelen dörtlü nokta yaparım büyük bir tane.
Allah, yanlış yaptık. Ben böyle kapatıyorum direkt. Bakalım böyle olursa ev gibi oldu ya bu daha çok. Ama işte yapabildiğim kadar yaptım. Şuraya da bir nokta koyalım. Hatta bence şöyle yapalım. Hop. Böyle yapalım. Bakın bu da daha güzel oldu. Yani daha güzel değil de işte gidiyor. Heh, yaptık. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadarmış. Her şeyimi boşaltayım. Hı. Görüşürüz ve bay bay.